Herkese merhabalar. Arkadaşlar, son birkaç aydır 3ds Max 2025'in biraz daha yaygın kullanılmaya da başlamasıyla 3ds Max 2025'teki renk yönetiminin değişmesinden dolayı bazı öğrencilerden "Hocam, render'ı frame buffer'da ben bir şekilde görüyorum, beğeniyorum ama kaydettiğim zaman render frame buffer'daki görüntüsünde değil, daha soluk, daha parlak ya da daha koyu şekilde kaydediliyor. Yani 3ds Max'teki o render'ımıza baktığımız ekranda gördüğümüzle gördüğümüzü kaydedip hani müşterimize göndermek için hazırladığımız dosya farklı görünüyor. Bunu nasıl çözeriz?" sorusu gelmeye başladı. İlk önce birkaç V-Ray kullanıcısından aldım. Yakın zamanda da Corona kullanıcılarından da benzer sorular duymaya başlayınca bir küçük mesai yapıp deneme yanılmalarla net çözümüne ulaşıp sizlerle de bu videoda paylaşmak istedim. Videoda hem Corona hem V-Ray çözümünü paylaşacağım. İkisi için ayrı ayrı videolar yapmayacağım ki render işlerinin hani işte programdan programa temel mantığı, mekanikleri çok değişmez diyorum ya. Hem onu bir görmüş olun hem de Corona kullananlar V-Ray'in o kadar korkulacak bir program olmadığını, V-Ray kullananlar da Corona'nın da öyle o kadar farklı olmadığını bir görsünler istedim. Sorunu incelemek için de arkadaşlar bir tane Corona için, bir tane de V-Ray için birebir aynı kamera açısına sahip basit bir sahne oluşturdum. Sahneye bakacak olursak önce Corona'da göstereyim. Bu şekilde düz beyaz bir zemin üstünde kırmızı bir çaydanlığımız var ve bir Corona kamerası üzerinden render alıyoruz. Sahnenin aydınlanması için sadece ve sadece beyaz bir çevremiz var. Yani dünyamız, uzayımız bembeyazmış gibi bir görüntü var. Pozlama kontrolü adına Corona'da hiçbir şey yapmıyorum. Standart haliyle render'ımı alıyorum buradaki standart ayarlarda. V-Ray tarafına bakarsak da yine aynı durum. Beyaz, kırmızı ve bu sefer kamera olarak V-Ray Physical Cam var. V-Ray'in fiziksel kamerasında da yine pozlamayı arkadaşlar iptal ettim. Hani pozlama kontrolü yok. Yine V-Ray'de de aynı şekilde aydınlanmayı sağlamak adına da Global Illumination çevremizi bembeyaz hale getirdim. Bu da bizim ışığımızı sağlıyor. V-Ray'de render alırsak şu anda standart haliyle elde ettiğimiz görüntü, pardon, kameramıza tabii ki geçelim. Bu şekilde. Bu arada kalite ayarı olarak V-Ray'de %1 noise threshold'u, kumluluğu hedefledim. 1080p yani Full HD şu anda render alıyorum. Hızlı hızlı renderların bitmesi için. Corona tarafına gelirsek de Corona frame buffer'ımızı açalım. Burada da arkadaşlar, bu arada Corona'nın kalite ayarını da göstereyim. Corona'da %5 kumluluk hedefi var. V-Ray'in kumluluk hedefleriyle Corona'nın kumluluk hedeflerinin birebir aynı rakamsal sonuçları vermediğini unutmayın. Corona'da da render aldığımızda görüntü bu. Zaten arkadaşlar bu yakın zamanda soru gelirken bu uyarı da çok konuşuluyor.
Hocam, Corona şöyle bir uyarı vermeye başladı, nedendir? Gelin Corona tarafından sorunumuzu çözerekten başlayalım çalışmaya. Bu uyarı zaten diyor ki bize 3ds Max içerisinden de ACES şeklinde bir renk tonlaması yapılıyor. Sen frame buffer'da da ACES şeklinde bir tonlama yapıyorsun. İkisi bir araya geldiğinde render iki kere tonlanmış oluyor diyor. Bu problemi şimdilik göz ardı ettim. Render alındı. Arkadaşlar, şu anda 3ds Max'in standart ayarlarındayım. Muhatap olacağımız ayarlar da şu şekilde. Burası tamam, frame buffer'da bir renk tonlama ayarımız var. Bunu unutmayacağız. Bir de 3ds Max'in kendisinde artık 2025 versiyonda renk yönetimi rendering'in altında şu Color Management kısmından yapılmaya başlandı. Arkadaşlar, eskiden 3ds Max'te gamma ayarı yapardık. Hatta gamma ayarı da 2022'den sonra sanırım kaldırılmıştı. Hani gamma 2.2, gamma 1.0 ayarlarını proje için yapamıyorduk. Save ettiğimizde ton farkları olduğunda ben size ne öğretiyordum eskiden? Render kaydederken şuradan gamma override yapın diyordum. Hani eskiden menüde bu şekilde değildi ama renk yönetimini otomatik değil de override yapın, gamma değerini oynayın diyordum. Bu videomuzda renk yönetimini dosyayı kaydederken kesinlikle değiştirmeyeceğiz. Buradan da çözüm üretilebilir ama buradan çözüm üretirseniz tek save edişlik bir çözüm olur. Biz projemizde render'ı kaydederken renk yönetimini otomatikte bırakırken dahi düzgün kaydedilmesini hedefliyor olacağız. 3ds Max'in renk yönetim ayarına da bakarsak bakın şimdi burada, pardon, açıkken kapatmışım. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz artık 3ds Max zaten kendisi ACES renk uzayında, gamut ayarında diyelim ya da render almaya başladı. Ve standart ayarlarında bakın farklı dosyalar için hangi uzayda kayıt yapıldığı vesaire gibi ayarlar da var. Bunları hiç değiştirmenize, bozmanıza gerek yok şu anda. Bir de bakın kendi içerisinde de render çıktısı için tekrar bir renk tonlama ayarı var. Yani render'ın alınacağı tonlama ayarı ve kaydederken output için de bir tonlama ayarımız var. 3ds Max'in kendi renk yönetimi ayarı bir noktada duruyor. Frame buffer'daki veyahut da render ayarlarında Corona'da yok ama V-Ray'de söz konusu olacak. Renk tonlamasına dair yaptığımız işlerde işin öbür tarafı işte. Bu ikisi bir arada olduğu için şu anda Corona render alırken bize sürekli sen iki kere ACES uyguluyorsun, haberin olsun diyor. Bu problem varken bile arkadaşlar aslında Corona'nın standart halinde render'ımızı bakın kaydedeyim hiçbir ayarı bozmadan. PNG formatında kaydedeceğim. Deneme 1 mesela all standard, yani bütün ayarlar hiçbir şeyi bozmadık, standart şekliyle kaydediyorum. Şimdi böyle kaydettiğimizde arkadaşlar şunu göreceksiniz.
Bakın aslında render'da ton farkı problemi Corona'da hemen ortaya çıkmıyor. Yani aslında standart ayarlarda ton farkı problemi çok da yaşamamanızı beklerim ben. Ama yaşarsanız neler yapabileceğinizi de konuşuyor olacağız. Asıl problem iki kere ACES kullanılmasından dolayı tonların aşırı kontrastlı, aşırı satüre bir görüntü olması. Bu problemi, yani render alırken çıkan şu uyarıdan kurtulmak için arkadaşlar ya 3ds Max'in renk yönetimini eski usul Gamma Workflow'a getireceksiniz. Yani ACES'ı uygulamamış olacak. Bu şekilde render aldığımızda bakın uyarıyı vermedi. Renkler de biraz canlılığından, koyuluğundan kaybetti fark ettiyseniz. Ben bu şekilde çalışmayı tercih etmiyorum. 3ds Max çünkü artık bu renk düzenlemelerini kendi içine yedirdiği için arkadaşlar, benim buradaki çözüm, hani o uyarıdan kurtulmak için çözüm tavsiyem şu olur. 3ds Max'in standart ayarında ACES'ta çalışmasına izin verin. Burada da yine output'unu bu şekilde yapsın. Siz kendiniz, bakın şimdi render'a basarsam yine uyarı verecek. Hani iki kere ACES problemi. Ama siz Frame Buffer'da ACES'ı kapatırsanız zaten artık 3ds Max ya da Corona size iki kere ACES uyguladın haberin olsun demiyor. Ve bakın çok daha düzgün bir görüntüde render oluştu. O aşırı koyu kırmızı, aşırı kontrastlı görüntü biraz yumuşadı. Bu arada iki kere olsun ben sonra Photoshop'ta düzeltirim diye düşünmeyin arkadaşlar. Temelinden yanlış olan renk değerleri, kontrast değerleri, gama değerleri düzgün olmayan bir görseli toparlamak da oldukça zordur. O yüzden benim size tavsiyem tabii ki o uyarıdan kurtulun, renderlarınızı böyle alın. Şimdi mesela bu render'ı böyle aldık. Render'ı kaydettiğimizde ton farkı oluşuyor mu? Bunu göstereceğim. Bu arkadaşlar deneme 1. Mesela bu sefer bunu tek ACES diyelim. Frame buffer'daki ACES'ı kapattık. Bakın yine hiçbir şey değiştirmeden kaydediyorum. Kaydettiğim render'a geliyorum. Arkadaşlar baktığımızda Corona'da, zaten bu soru Corona'da kullanan öğrencilerim de geldiği için cevap vermek istedim dememin sebebi aslında standart ayarlarda Corona'da ton farkı görmememiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi yani tutarlı çalışır Corona. Renklerin tutarlılığından emin olamadığınızda her zaman şunu yapabilirsiniz. Mesela ben basit bir karşılaştırma yapmak için bunu çok yapıyorum. Bir Photoshop açın hemen. Snipping Tool'la da bir ekran görüntüsü alalım. 3ds Max'imiz ve render'ımız yan yana açıkken.
Bakın şimdi şöyle ekran görüntüsünü aldım. Kopyaladım. Photoshop'a geldim. Yeni dosya açıyorum. Zaten o kopyaladığımız nitelikte bir görsel açacak. Yapıştırdım buraya. Emin olamazsanız, hocam bence renkler tam aynı değil vesaire diyorsanız, yani burada ben çok basit bir kontrol yapacağım. Bakın hani Color Picker'la geldiniz. Şu değere baktınız. RGB değerlerine bakabilirsiniz. Mesela 135.01 olarak şurayı bize gösterdi. Aşağı yukarı. Bakın burada da 135.01'e çok yakın değerler. Tabii ki ben birebir aynı yeri tıklayamayacağım için çıkacaktır. Yani baktığımızda 156, 35, 37, 151, 32, 35, yani aynı yeri tıklamadığım için 1-2 fark olacaktır tabii ki ama tonlar aynı görüyorsunuz. Renk çalışırken arkadaşlar gözünüz çok fazla yanılabilir. Bu şekilde biraz rakamsal karşılaştırma yapmaya özen göstermenizde de fayda var. Hocam ton farkı olayını anlatmadın, ton farkı yok ki zaten derseniz arkadaşlar şöyle durumlarda bu ton farkı ortaya çıkıyor işte. Render'ınızı kaydederken bu 3ds Max'in Color Management ayarları da eski projelerden özellikle import falan aldıysanız, daha eski hazır modeller kullandığınızda o hazır modeli içeri alırken dosya ayarlarını da adapte etmesi vesaire gibi şeyler olabiliyor bazen. Öyle olunca da işte sizin şuradaki render ayarlarınızda sıkıntılar, tutarsızlıklar ortaya çıkabiliyor. Şöyle göstereyim. Mesela o problemi oluşturayım ben burada. Pardon, arkada çıkmış, kapatmış olduk. Arkadaşlar geliyorum. İşte şu render output'u ACES'ta tutuyoruz. Render uzayımızda ACES ve frame buffer'da da ACES'ı kullanmıyoruz dedik ya, bu şekilde çalışacağız, böyle ayarlamamız gerekiyor diye söyledik. İşte böyle çalışmaz da şuradaki özellikle output ayarını değiştirirsek, mesela bakın untone mapped diyeyim. Render'ımı alayım. Görüyorsunuz. Şu anda render yine aynı görüntüde alındı. Kaydediyorum. Deneme 1 untone dedik mesela Max tarafı için. PNG kaydımızı yine alıyorum. Bu sefer görüyorsunuz o tone map devrede olmayınca, şunu bir kapatayım. Bunu tek başına açalım. Gördüğünüz gibi Max'te gördüğümüzle render'ı kaydettiğimizde ortaya çıkan arasında ciddi bir fark oluştu.
Max'e dönersem ve toparlarsak burada arkadaşlar özen göstereceğiniz konu, benim size tavsiyem, Corona'daki ACES'ı artık kapatın. Çünkü 3ds Max zaten ACES tonlamasını uyguluyor. 3ds Max'te hem çalışma uzayınızı hem de output değerlerinizi standart haliyle Display View Transform'da ekranınızın sRGB, render için yapılan çevirinin de ACES 1.0 SDR videoda durduğundan emin olun. Bu Corona için probleminizi çözecektir. Çözmesi gerektiğini bekleriz. V-Ray tarafına gelecek olursak da karışıklık olmaması için Corona dosyamı artık kapatıyorum. V-Ray'de arkadaşlar yine aynı şekilde V-Ray Frame Buffer'a bakarsak burada bir render'a basmışım. İlk bakışta ACES'ı göremeyebilirsiniz. Hani nerede o seçenek burada görünmüyor gibi düşünülebilir. Display Correction sekmesine baktığımızda işte en son görüntüleme düzeltmesi, render'ın ekranda sRGB uzayında bakarken işte çıktı alıcımızda farklı uzay olduğundaki o düzeltme. Arkadaşlar burada da o tonlamalar, renk tonu ayarları aslında bakın sRGB ACES 1.0 SDR video olarak burada da ayarlı. Standart haliyle böyle. Biz eski düzen çalışacak olsak bu Gamma 2.2 olabilir. sRGB'de tutulabilir. Bakın Gamma 2.2 ile aynı görünüyor. Ya da hiç tonlama yapma denilebilir. O zaten bizim istediğimiz o son görüntü değildir zaten. Bu kısmın olduğunun farkında olacağız. Ve yine Color Management ayarımızın 3ds Max tarafında aynı Corona'daki gibi olduğunun farkında olacağız. Ne durumdayız? Hem Rendering Color Space ACES ayarlı, Standart Color Management 3ds Max ayarlarındayız. Hem de Render Output Defaults'ta Display View Transform, sRGB, ACES şeklinde ayarlarımız yapılmış durumda. Bu şekilde çalıştığımızda V-Ray'de bakın render alırken bir uyarı vermedi. Render'ımız bitip kaydettiğimizde bakalım başımıza ne gelecek. Render'ımız şu anda alındı. Kaydet tuşuna basıyorum. Corona kayıtlarının üstüne kaydedeceğim arkadaşlar. Bütün ayarlar standart olduğu için bunu da den bir standart şeklinde kaydetmemde bir sakınca yok. Klasörümüze geliyorum. Şu diğer ikisini artık sileyim. İşte arkadaşlar V-Ray'de standart haliyle direkt bu problemle karşılaşıyorsunuz. Gördüğünüz gibi hiçbir şey değiştirmeden render'ı aldığımda kaydedilen render frame buffer'da görünen render'dan bambaşka çıktı. V-Ray tarafında bu sorundan kurtulmak için şöyle bir şey yapabiliyoruz. Renk ayarlarımızı 3ds Max'in Corona'da da gösterdiğim gibi Gamma Workflow'a çekiyoruz ve 2.2 gamma ile çalışıyoruz.
Aynı şekilde render tarafında da arkadaşlar Gamma 2.2'ye geçiyoruz. Bu şekilde render aldığınızda, bu arada render'ı yeniden yeniden almanıza gerek yok aslında. Görüyorsunuz, çevirileri program anında yapılıyor alınmış render üzerinden. Ben sadece garanti olması için şu anda bir render tuşuna bastım. Şimdi bu şekilde çalıştığınızda ve kaydettiğinizde, bu aslında deneme 2 idi ama hadi bakalım artık bu da deneme 1 olsun. Mesela G22 Gamma 22 ile çalıştık demiş olalım. Ve save edelim. Bakın bu sefer tonlar tuttu. Fakat belki dikkatinizi çekmiştir. Gamma 2.2 Workflow'da elde ettiğimiz renk canlılığı ACES'taki kadar yoğun değil. Yani aslında ACES'ın yaptığı görüntü göze daha hoş geliyordu. Onu kaybetmiş olduk. Arkadaşlar zaten Corona'nın ilk çıktığı zamanlarda V-Ray'e göre hem daha kolay hem de daha güzel görüntü veriyor denilmesinin bir sebebi de bu ACES tonlamanın Corona'da standart olmasıydı. Ben o zamanlar baktığımda Corona'ya, hani Corona'ya geçsek mi vesaire diye düşündüğümde, zaten bizim post prodüksiyonda yaptığımız o işte renk tonlamalarını Corona baştan yapıyor. O yüzden de insanlara daha güzel geliyor demiştim. Zaten 3ds Max'in de şu anda standart renk tonlaması için ACES kullanmasının sebebi de budur muhtemelen. Yani bu Gamma 2.2'de çalıştığınız biraz daha cansız görünen render'ı böyle kullanmak zorunda olmadığınızı unutmayın lütfen. Ama tabii ki ben şimdi size V-Ray'de ve ACES sonucuna göre de bir çözüm gösteriyor olacağım. Evet, dosyamıza dönersek, madem ACES sonucunu görmek istiyoruz, 3ds Max ayarlarını, şurayı Color Management'ı Gamma Workflow'da tutarken şurayı OSIO uzayına getirip ACES görüntüyü alsak olmaz mı? Burada arkadaşlar şöyle bir durum oluşuyor. Bakın görüyorsunuz render değişmiyor aslında baktığımız zaman, hani son görüntüyü buradan da ayarlayabiliriz gibi görünüyor. Ama burası Gamma Workflow. Burası ACES durumundayken render'ı kaydettiğimizde Gamma artı ACES şeklinde bakın yine ton tutmadı görüyorsunuz. Hani ACES şeyi gelmedi. Burada şunu yapmak gerekiyor. V-Ray'in frame buffer'ın da arkadaşlar şu görüntülerin, bakın şurada küçücük bir ayar var. Bu son düzeltmeleri frame buffer'a yaptırtacaksanız tonlardaki Save in Image seçeneğini seçeceksiniz ki o zaman size son halini Save in Image'ı da işin içine kattıktan sonraki örneğimiz olduğunu hatırlamak adına şu ismine şöyle düzenleme de yapayım.
Size o düzenlemeleri görselde de ekleyerek verecek. Fakat görüyorsunuz yine bu sefer de çok açık çıktı. Şimdi bunun çok açık çıkmasının sebebi de arkadaşlar işte çalışmanız Gamma 2.2 iken renk tonlamasını onun üstüne ACES'la yapıp görsele yedirdiğinizde de böyle bir sonuç çıkıyor. V-Ray'de temiz sonuç için nihai yapacağınız ayar şu şekilde. V-Ray Frame Buffer'da ACES'la çalışacaksınız. Burada bir problem yok. Save in Image seçeneği açık olacak. Burada bir problem yok. 3ds Max'in Color Management'ında da yine standarda dönüyoruz. Standarttan şaşmıyoruz. Tek yapacağımız şey arkadaşlar, en son render output kısmında mesela bakın bunu da bu standart haliyle bırakırsam, hatta bakın load system defaults diyelim. Bu şekilde bunu standart bıraktığımda render'ımı tekrar alayım. Aynı görüntü olduğunu görüyorsunuz. Hani render'ın alınışında nihai görüntümüzde bir fark yok. Bu sefer şu isimle kaydedeceğim. Hani üzerine kaydedeceğim. Bakın şimdi de fazla koyu kaldı. Bu işte şu anda şeye döndük. Corona'da iki ACES üst üste bindirdiğimizde oluşan görüntü vardı ya. O görüntü görüyorsunuz. İki ACES nereden geliyor? Biri frame buffer'dan, biri ana ayardan. İşte arkadaşlar ana ayarda bu sefer Corona'da frame buffer'daki ACES'ı kapatın demiştim ya. V-Ray'de arkadaşlar frame buffer'daki ACES açıkken şurada bir düzenleme yapmamak, burayı no conversion'a çekmek benim gördüğüm kadarıyla daha verimli, daha tutarlı sonuç verdi. Bakın bunu yaptığım anda render aynı render. Tekrar kaydediyorum. Deneme 1 tek ACES diye yine yazabiliriz. PNG dosyası kaydedelim. Şimdi görüyorsunuz deneme 1 tek ACES nerede? Burada. Açtım. Frame buffer'ımla yan yana getiriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tonları birbirleriyle tutturmuş olduk. Toparlayacak olursak arkadaşlar görüntüleri şöyle kapatıyorum. V-Ray için Display Correction'da OCIO ayar kısmında sRGB ekran ACES düzenlemesiyle çalışacağız. Render'ımıza bunun save edilirken sirayet etmesi için Save in Image özelliğini mutlaka açacağız. Bu açıkken de zaten bütün renk düzenlemesi burada yapıldığı için 3ds Max'in kendi Color Management Settings'inde temel çalışma ayarlarımız standart ve ACES'ken sadece son output görüntüsüne müdahale etmemesi için No Conversion ayarını kullanacağız. Corona'ya dönecek olursak da Corona'da işin frame buffer tarafında ACES'ı kapattım.
3ds Max'in kendi standart ayarlarında Output'ta ACES düzeltmesinin yapılmasına izin verdim. Bu kadar arkadaşlar. Corona'da ton hatası veriyorsanız buradaki ayarları bozmuş olduğunuzdan şüpheleniriz. Kaydettiğiniz renderla gördüğünüz render farklıysa burada paylaştığım gibi bu ayar kombinasyonunu kullanmaya özen gösterebilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.